Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir iş fikri hakkında bilgi vereceğim. Zaman biliyorsunuz krizleri avantaja çevirmek lazım. Krizleri kâra çevirmek lazım. Bugünkü iş fikrimizde pandemi döneminde en çok kullanılan siperlik yapımı, siperlik yapmayı size öğreteceğim. Bu siperlik maliyet olarak evinizde yapabileceğiniz ve az bir maliyete, yani 0.71 TL aralığında bir maliyete sahip. Fakat bunu rahatlıkla 7-8 TL'ye çok rahat satabileceğiniz bir siperlik yapacağız. Başlıyoruz. Öncelikle malzeme listemizi veriyorum. İsterseniz bir not alın. Not alın. Şerit. Bu şerit arkadaşlar kargo firmalarında buzdolabı, çamaşır makinesi en dış kılıfa sarılan beyaz, piyasada gördüğünüz beyaz şerit. Ama biz bunu kullandık. Bundan pek memnun kalmadık. Bunun yerine siz nalburcularda, büyük nalburcularda bulunan yeşil renkli, ondan daha sağlam, daha esnek şerit, koli şeridi bulabilirsiniz. Onlar kilo işi satılıyor. Yani 15-16 kilogram civarında. Onu kullanırsanız, ki biz onu kullandık, çok memnun kaldık. Bu bir. İkincisi arkadaşlar kuş gözü. Bu kuş gözü perçin dediğimiz malzemedir. Küçük perçin. Yani biz asetat kullanacağımız asetatı bu şeritlere monte etmede kullanacağız. Bunu nereden bulabilirsiniz? Bunu büyük ayakkabıcı tamircilerinde rahatlıkla bulabilirsiniz. Yani çarşıyı dolaştığınızda ayakkabıcılara dediğiniz zaman, sorduğunuzda kuş gözü nerede bulabilirim? Ya onda vardır yahut da sizi yönlendirir. Bu arkadaşlar asetat kağıdıyla bir tane A4 ebatında asetat kağıdı. Kaç tane maske yapacaksınız? O adette saydam asetat kağıdı kullanacağız. Yatay kullanacağız. Bu asetat kağıdını şeritlere monte etmek için havya kullanacağız. Elektrikçilerin kullanmış olduğu havya. Yani delik deleceğiz. O deliklere aldığımız kuş burunlarını, kuş gözlerini perçinleyeceğiz. Perçinlemede kullanacağımız sıkma aparatı da nedir? Pense. Geniş ağızlı, güzel, kaliteli bir pense ile bu perçinlemeyi birbirine montajı sağlayacağız. Peki top halinde aldık. Şeriti kesmek için bir makasa ihtiyacımız var. Güzel kesen bir makas. Bir de arkadaşlar metre ihtiyacımız var. Metre kullanacağız. Lastik, yani bizim lastik dediğimiz görselde de göreceksiniz. Don lastiği <laughs> olabilir. Siyah veya beyaz renk kullanabiliriz. Geniş olmasına dikkat edin. Yuvarlak silindir şeklinde değil, geniş olanını kullanacağız. Kalem ve bir de metre. Metre kullanacağız arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar yapımına geçebiliriz. Küçük 35 santimlik şeritimizi her iki yandan ve ortadan deliyoruz. Deldikten sonra havyayla deliyoruz. Deldikten sonra perçinlerimizi geçiriyoruz. Tabi perçinin güzel tarafı, parlak tarafı önde kalacak şekilde perçinleri geçirdikten sonra bir arkadaşımızın yardımıyla penseyle güzelce sıkıyoruz. Üçünü de sıktıktan sonra şuna dikkat edeceğiz. Kesinlikle asetatla şerit aynı hizada olacak, düzgün olacak ve gergin olacak. Yani şeritle asetat birbirinin üstüne sanki monte edilmiş gibi olacak.
Bir dakika lütfen.
Bu şekilde iyice sıktıktan sonra, tabi sıkmak da önemli. Perçinlerin asetatla şeridi düzgün. Evet, bu şekilde gözükecek. Yani bir bütün olacak şekilde yapıyoruz. Şimdi geliyoruz 45 santimlik malzememizi. 45 santimlik malzememizin her iki yanından bu 35 santimlik malzemeye perçinleyeceğiz. 35 santimlik malzeme üzerine
Etapta havyayla her iki yandan deliyoruz arkadaşlar. Deldikten sonra gene perçinlerimizi yerleştiriyoruz.
Perçinleri penseyle sıkıyoruz. Penseyle sıktığımız zaman perçinler eziliyor. Tek bir parça, yani perçinlemiş gibi oluyor. Ve iki malzeme, yani 45 santimlik, 47 santimlik malzeme ile 35 santimlik şeridi malzemeyi birbirine yapıştırıyor. Fakat şu var. Bu son
perçinlemede 35 santimlik şeridin hareketli olmasını sağlıyoruz. Yani açılıp kapanabilir. Yani siz maskeyi, siperi ikide bir çıkarmak zorunda değilsiniz. Çevirdiğinizde arkaya doğru, başınızın arka tarafına doğru gidecek.
Ve bu şekilde bakın, bu şekilde oldu. Şimdi sıra nereye geldi? Başımızın arkasına gelecek bir
lastik. Lastiğin montajına geldi. Lastik için de aynı şekilde delik deliyoruz. 45 santimlik malzemenin her iki tarafını deliyoruz ve burada lastiği geçirdikten sonra perçin atıyoruz. Yani lastiklere de perçin atıyoruz. Çünkü perçin daha güzel tutuyor. Yani bağcık bağlayabilirsiniz ama o bağcık sizi rahatsız ediyor, o rahatsız edebilir. Biz bunu da lastikleri, siyah kullandığımız lastiği de bizim kuş gözleriyle perçinledik arkadaşlar. Tabi lastiğin kafanıza göre biz 2-3 arkadaşta denedik, standart bir ölçü ile yaptık. Bu ölçüyü yaptıktan sonra tabi siz
de kendinize göre bir standart ölçü belirlersiniz. Biz ortalama lastiklerimizi bu standarda göre 11 santim, 10-11 santim arasında gördük. Evet, maskemiz tamamlandı. Şimdi kafamıza takıyoruz ve aşağı yukarı rahatlıkla yani açıp kapatabiliyoruz. Böyle bir maskeyi ürettik. Kamera kaydında olduğu için biraz yavaş
bitirdik ama daha çabuk da bitirilebilir. Yani 4-5 dakikada siz rahatlıkla bir maske, bir siperlik yapabilirsiniz. Üretimini gerçekleştirebilirsiniz ve böylelikle bunu pazarlayabilirsiniz. Yani günde ortalama 100 tane yapabilecek bir insan bir 100 tane yapabilecek bir kapasiteye kavuşabilir. Başarılar diliyorum. İnşallah bu işiniz tutar.
Mesleki eğitime destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi çalışmalar.